BirGün T V'den merhaba. Ortadoğu'da süregelen artık savaş diyebileceğimiz çatışmalar sürerken e, bu çatışmaların bir ucu da bölgedeki Kürtlere dayanıyor. E, dengeler değişmek üzereyken Kürtler de büyük hareketlilik içinde. Bu hareketlilik Türkiye'yi de oldukça yakından ilgilendiriyor. İki yıldır ertelenen, e, sonuçları itibariyle İran'dan Türkiye'ye, Suriye'den Irak'a tüm bölge ülkelerini direkt olarak etkileyecek Irak Kürt Bölgesel Yönetimi seçimlerinde ikili bir saflaşma oluşmuş durumda. BirGün yayın koordinatörü İbrahim Varlı ile Kürtlerin geldiği pozisyonu ve seçimin Türkiye'ye olası etkilerini konuşacağız. İbrahim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ortadoğu'da yaşanan son gelişmeler, özellikle İsrail'in saldırgan tutumu ve Amerikan, Amerikan emperyalizminin bölgesel olarak Kürtlere etkisi nedir? Orta Doğu'nun yeniden şekillendirilmesinde Kürtler nasıl bir rol oynayacak?
Tabii Ortadoğu'da şimdi çok aslında bir espri konusu olduğu halinde olmaya devam ediyor. Çok konuşuluyor ama taşların yerinden oynatıldığı, hani kartların meşhur işte espri konusu oldu dediğim mesele o.
Evet.
Kartların yeniden karıldığı, hakikaten ama bu sözün ilk kez bu kadar somut bir karşılığının olduğu bir dönemden geçiyoruz.
Hı hı.
Hani kartlar nasıl karılıyor onu anlatmakta fayda var. Yani birincisi yani yedi Ekim iki bin yirmi üçte başlayan ama esasında öncesi de olan bir çatışma süreci hızlandırıldı ve bu çatışma süreci pek çok yere yayıldı.
Hı hı.
Yani İsrail aynı anda birçok yeri e, paralel şekilde vuruyor. Lübnan'ı vuruyor ve artı işgal etti yani karadan da.
Hı hı.
Suriye'yi vuruyor, Yemen'de Husileri vuruyor, Irak'a operasyonlar düzenliyor. Artı e, malum Gazze'yi yerle bir etmiş durumda. Bir, şimdi buna İsrail aslında yeni Orta Doğu'yu oluşturacağız söylemiyle başladı esasında. Zaten Lübnan operasyonuna verdikleri isim de yeni düzen.
Hı hı.
Yani bir yeni düzen peşindeler. Tabi bu yeni düzen İsrail'in bölgesel çıkarlarını artı Amerikan emperyalizminin çıkarlarını önceleyen, yani hem Amerikan emperyalizminin hem de İsrail şu andaki aşırı sağcı artı Siyonist İsrail yönetiminin çıkarları önceleyen bir düzenden bahsediliyor. Şimdi daha önce çeşitli vesilelerle esasında Orta Doğu'da bir düzen oluşturulmaya, tabi buradaki düzeni tırnak içerisinde söylemek gerekiyor. Bu düzen egemenlerin kendi çıkarlarını hayata geçirmek istedikleri için uydurdukları bir karar, bir düzen gelmeyecek.
Hı hı.
Yani halklara, toplumlara, ülkelere bir düzensizlik, kaos geleceğini gördük. Bu böyle de gidecek. Daha öncesinde bunu farklı yöntemlerle yaptılar. İşte Arap Baharı sürecinde denediler.
Sonrasında Abraham Anlaşmalarıyla Trump denedi.
Hı hı.
O da olmadı. Bu üçüncü esasında aşama.
Hı hı.
Yani Büyük Ortadoğu Projesi'nin bir nevi üçüncü aşaması olarak da addedilebilir. Tabii e, bu çok yeni tabii bu kavramlaştırmayı e, kimse yapmadı. Bunu ben e, kendi yazılarımda da yazdım, belirtiyorum. E, böyle bir hani Büyük Ortadoğu Projesi bir dönem çok e, gündemdeydi. Şimdi biraz unutuldu gibi ama esasında bütün bunlar Büyük Ortadoğu Projesi'nin. Büyük Ortadoğu Projesi neydi? Amerika'nın bölgesel çıkarları için bölgenin, yani Orta Doğu'nun artık Kuzey Afrika'nın dönüştürülmesiydi. Tabii onlar bunu reform, neoliberalizasyonla entegre etmek vesaire gibi sunuyorlardı. Ee, bunun proje içerisinde diğer önemli ayağı da İsrail'in bölgesel güvenliğinin sağlanmasıydı. Şimdi bunun için de işte rejimler değişecek, değiştirilecek, e, diğer İsrail'le kavgalı, küs olan tarihsel olarak yarım yüzyıldır ülkeler İsrail'le barıştırılacak. İşte o ülkelerin kendi içlerinde iktidarlar Müslüman kardeşler İhvan Hareketi'ne verilecekti. E, sonrasında da işte işin petrol kısmı var, enerji kısmı var, pek çok boyutu var. Olmadı. En son Trump bunu Abraham Anlaşmalarıyla yapmaya çalıştı. O da sekteye uğradı. Şimdi bir bütün olarak bir çatışma dinamiği üzerinden, yani İsrail'in saldırganlığı üzerinden bir dönüşüm hedefleniyor. Çünkü ilk iki modelde iflas etti. O üçüncü de büyük ihtimalle iflas edecek. Ya da öyle e, umuyoruz. Çünkü bu düzenden kimseye bir fayda gelmeyeceğini biliyoruz. E, bir e, Ortadoğu alt, alt üst oluş içerisinde ve burada da İsrail işte kartları yeniden karıyor. Şimdi bu kartları yeniden karılması demek şu. İşte örneğin Hamas'a operasyonu ve Hamas'ın direnci önemli ölçüde bir şekilde kırılmaya çalıştı. Hamas devre dışı bırakılmak isteniyor. Gazze yeniden bir e, statüsü tartışmaya açıldı. Çünkü zaten yarısı artık işgal edilmiş durumda. Yarısı da neredeyse yok edilmiş durumda. iki milyon Gazze'nin. E, Lübnan'da Hizbullah'ın e, direnci bir şekilde, yani en azından üst düzey komuta kademesi yetkilileri, liderleri öldürüldü. E şimdi e, Husilere nasıl bir operasyon yapılacağını henüz kestiremiyoruz ama İsrail vurmaya devam ediyor. Daha önce Suriye'de Şam yönetiminin devreden çıkarılması gibi şimdi Hamas ve Hizbullah gibi devlet içinde devlet olan, devletleşen örgütlerin direnci kırılmaya çalışılıyor. E, başarısız e, oldukları da söylenemez tabii bu konuda. Çünkü fiili bir kayıplar, ciddi kayıplar var. Şimdi bunların etkisinin düşürülmesi İran'ın etki alanının kısıtlanması demek. Zaten nihai hedefte, bölge için nihai hedef İran.
Evet.
E bu nedenle işte bakın kartlar bir şekilde karılmış oldu. Taşlar yerinden oynatıldı. Şimdi bu bütün bu yerine çıkarılan, oynatılan taşlar da hepsi birbirini itekleyerek yol alıyor dalga dalga. Tam da işte burada da senin belirttiğin, sorduğun soruya geliyoruz. Bu denklem içerisinde Bütün bölge ülkeleri, halklar olduğu gibi Kürtler de var. Yani bu meselenin bir ucu da Kürtlere değiyor.
Evet.
Çünkü Orta Doğu coğrafyasında yaşıyorlar. Bir Orta Doğulaşan, bir uluslararasılaşan bir mesele, Kürt meselesi.
Hı hı.
Ee, dört parçaya bölünmüş durumda, hatta daha fazla da biz hani en azından genel kategorik olarak dört ülke içerisinde ayrı sorunlara ta, e, sorunlarla boğuşuyorlar. Ve şimdi bunların e, en önemli artık bir devletleşme yolunda yol aldıkları, devletleştirdiler. Yani artık bağımsızlığa doğru da bir şekilde yol alan Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nde yirmisinde seçim var.
Hı hı.
Ee, bu seçimde e, Kürtlerin her türlü seçimi de haliyle sadece kendileri ilgilendirmiyor. Sen de belirttin. Ya Türkiye'yi yakından ilgilendiriyor çünkü bir Kürt sorunu var.
Evet.
Şimdi bugünlerde işte tokalaşma, Bahçeli'nin tokalaşması, çözüm süreci münasebetiyle yeniden gündeme geldi.
Evet.
Tabi buradaki tartışmalarda, şimdi biraz kısa keseyim, buradaki tartışmalarda Türkiye içinde olan meselelerde Orta Doğu'daki meselelerden bağımsız değil. Yani oradaki kaynama, oradaki basınç Türkiye'de etki ediyor.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de bir nevi Orta Doğu ülkesi, toplumsal olarak da, kültürel olarak da, siyasi olarak da, coğrafi olarak da komşu ve iç içe.
Evet.
E, haliyle e, oradaki gelişmeler, yani dalga dalga Gazze'de başlayan o dalga silsilesi önce Lübnan'ı vurdu, Suriye'yi vurdu, Irak'ı vurdu ve onun etkileri de e, Türkiye'de yansıyor ve bunun bütün bunlarda bir şekilde tablonun bütününe baktığımızda da evet, e, bütün aslında sorunlar iç içe, birbirine bağlantılı.
Hı hı.
Bir sorunu bir başka sorundan çok kopuk ele alamıyorsunuz. Bu nedenle Kürtlerin seçimi de önemli. Üç, yani İran'ı da, Türkiye'yi de, Suriye'yi de ve zaten Irak'ı da doğrudan etkiliyor.
Hı hı. Peki Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nde yapılacak olan seçimler hem bölgesel olarak hem küresel olarak dengeler açısından nasıl bir öneme sahip? Bu seçim sonuçları Kürtlerin gelecekteki stratejik pozisyonunu nasıl etkileyebilir?
Tabii öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, biz hani Irak Kürt Bölgesel Yönetimi diyoruz ama artık bizim yani Türkiye Dışişleri Bakanlığı da artık Irak Kürdistan ifadesini kullanıyor uzun zamandır.
Hı hı.
Ama hani biz biraz alışkanlıktan e, e, hep o, o öyle kullanıla geldiği için ve yaygın kullanım öyle olduğu için onu söylüyoruz.
Hı hı.
Şu açıdan önemli. Irak Kürtlerinin seçimi tabii ki bölgedeki dengeleri, denklemi çok kökten değiştirecek bir etkiye sahip değil. Çünkü Kürtler güçleri belli, nüfusları belli, ekonomik, siyasi, askeri e, ha, e, güçleri e, sınırlı.
Hı hı.
Ama şöyle bir etkiye, daha çok siyasi olarak da, sembolik olarak da çok önemi var. Şimdi Kürtlerin bir kısmı e, İran'la yakın ilişkiler içerisinde.
Hı hı.
Yani Irak Kürtleri de ya da Irak Kürt Bölgesel Yönetimi esasında iki yönetimden oluşuyor. Yani bir Süleymaniye merkezli E, Talabani ailesinin hükmettiği bir yönetim var. Bir de Erbil'de e, Barzani ailesinin hükmettiği, şimdiki işte Başbakanlar, Cumhurbaşkanlığında yine Barzanilerden olduğu bir yönetim var.
Hı hı.
E, bunlar geçmişte, şimdi çok detaylara girmeyelim çünkü çok işin içinden çıkamayız, e, çıkamayız, çok uzun zaman alır. Geçmişte doksanlı yıllarda bunlar kendi aralarında savaştılar, çatıştılar vesaire. Şimdi işte bir öyle bir formülasyonla ortak yönetim oluşturdular ve bu uzun zamandır böyle gidiyor. Tabii ana güç, daha büyük güç e, Barzanilerin, yani Kürdistan Demokrat Partisi ve bu seçimleri de e, K D P büyük ihtimalle alacak.
Hı hı.
Ama hani e, ben geçen günkü yazımda da belirttim. E, K D P alacak yani kesin gibi ama oylarının düşmesi ihtimali var.
Hı hı.
Çünkü e, Talabani yönetimi, yani Talabani'nin çocukları e, ve Süleymaniye merkezli yönetimin e, kontrol eden isimler ve K D P'nin K D P'lerden rahatsızlar. Yani daha doğrusu Kürtler arasında bir kavga var. Bir e, yönetimler, e, başkentler, e, bir veya klikler çatışması var.
Hı hı.
Ve ilginç bir şekilde Talabani, yani Süleymaniye merkezli yönetim İran'a daha yakın. Kültürel olarak da sosyolojik olarak da çok yakın.
Hı hı.
İşte orada İran, e, Kürdistan Yurtseverler Birliği, yani Talabani e, yönetimi artı e, Kürt siyasi hareketi, yani e, Kandil, işte P K K de buraya yakın.
Hı hı.
Yani bunlar e, bir ortaklaşma bir şekilde yan yana düşmüş durumdalar. Özellikle bakın Türkiye'deki e, yayın organlarına da bakıldığında da, Kürtlerin sitelerine bakıldığında da e, Barzani yönetimi çok sert şekilde eleştiriliyor. Yani eleştirilerin nedeni şu: K D P yani Erbil yönetimi Türkiye'nin e, bir şekilde boyunduruna girmiş durumda ve Türkiye'nin dediklerinden e, sapmıyor. Erdoğan yönetimiyle Barzani yönetimi arasında sıkı ilişkiler var ve bu ilişkiler nedeniyle de Türkiye bize operasyon düzenliyor. Yani oradaki Kürt e, P K K'ya karşı operasyonlar yapılıyor ve Türkiye Kuzey Irak'ta bayağı bir askeri üs inşasına da başladı.
Hı hı.
Büyük bir yığınak da söz konusu ve e, P K K'de bundan K D P'yi sorumlu tutuyor. Yani siz yol veriyorsunuz, siz işbirliği yapıyorsunuz. İşbirlikçi olarak e, nitelendiriyor ve bunu aslında aynı zamanda Erbil yönetiminin içerisinde yer alan e, Talabani ailesinin bireyleri de bunu söylüyor. Artı e, Talabani çocukları Bafıl'da işte e, yeğenleri de e, diğerleri de e, aynı şeyle dile getiriyor. İşbirlikçi olarak nitelendiriyor.
Hı hı.
Şimdi diğer tarafta da Türkiye var.
Daha doğrusu Kürdistan Demokrat Partisi var. Barzani yanında Türkiye var. Artı Amerika var. Artı İsrail var. Ya böyle bir ikili bir kompozisyon, ikili bir saflaşma esasında oluşmuş e, durumda. Tabii ki Irak ve Kürtler haliyle denkleminde İran önemli ve İran'la A B D'nin, işte İsrail'in e, Irak üzerinde bir etkinlik mücadelesi var. Çünkü Irak A B işgalinden sonra A B D büyük oranda çekildi. Tam olarak çekilmese de ama oradaki o etki alanını İran'a kaptırmış durumda ve İran'da nüfus alanını genişletmeye çalışıyor ve hem tarihsel olarak da komşu, uzun sınırları var. E, seksenli yıllarda savaşsalar da şimdi ama İran etki alanı genişledi. E, Saddam sonrasında tamamen esasında da ağır, önemli ağırlık merkezi e, İran'a bir şekilde kaymış durumda.
Hı hı.
İşte bunların hepsi esasında yani bu çatışmalar, seçimler e, birbirine ilintili ve haliyle Kürtlerin yapacağı tercih, yani Kürtlerin seçimi e, önemli burada. Yani bu denklem içerisinde hani İran'a mı daha yakınlaşacağız yoksa K D P kazanacak mı?
Hı hı.
Kazanacak ki e, yine bu Ankara, Washington, Tel Aviv hattı bir şekilde daha e, koordine halde ya veya da bu ittifak e, mevcut politikalar devam edecek. Nedir o politikalar? İşte mesela İsrail'in de Irak'ta çok artık büyük etkisi var. E, kendi istihbarat birimlerini oluşturmuş durumda ki bunlardan mesela bir kısmını geçtiğimiz kış aylarında İran vurdu Erbil'de biliyorsunuz.
Hı hı.
Hatta ondan sonra farklı gelişmeler oldu. İsrail vurdu pardon. İran'da misillemede bulunan o ilk büyük füze atışlarını o dönemde yaptılar.
Hı.
Erbil'deki. Yani böyle biraz hani çok de- detay olmuş gibi oldu ama e, önemli çünkü her bir detay esasında pek çok bağlamı içinde barındırıyor. Birbiriyle bağlantılı. Özetle Kürtler bir seçime gidecekler. Pazar günü yirmisi.
Hı hı.
Pazar günü oluyor sanırım.
Evet.
E, bu tercih belki de sonuçta itibariyle çok değişmese de ama e, ola ki bir sürpriz olursa önemli bir etkileşim, e, etkiye neden olacak ama konuştuğumuz kaynaklarda öyle bir sürprizin olmayacağını zaten Barzani yönetiminin e, Barzani yönetimi kaybedeceği bir seçime girmeyecektir.
Hı hı.
İki yıldır bu seçimi erteliyorlardı, yapmıyorlardı. En son Haziran ayında olacaktı. E, K D P seçimi boykot etti. Orada da Erbil ile Bağdat yönetimi arasında bir kavga vardı. E, işte Anayasa, Irak Anayasa Mahkemesi'nin seçim kotası vesaire e, iptali nedeniyle vesaire. Böyle çok iç içe geçen, e, bir tarafıyla İran'ın olduğu, bir tarafıyla Irak'ın olduğu, bir tarafıyla Suriye'nin olduğu, Amerika'nın olduğu, İsrail'in olduğu, Türkiye'nin olduğu bir seçim.
Hı hı.
Aslında hani Kürtler oy kullanacak ama bu pek çok kişinin seçimi, pek çok aktörün seçimi böyle iç içe eklemlenerek gidiyor.
Evet. Peki şimdi Türkiye'nin Esad rejimiyle tekrardan yakınlaşması ve Suriye'deki Kürtlerle ilgili karşı hamlede girişimlerini nasıl yorumlayabiliriz? Orta Doğu'daki sürecin Türkiye'nin iç politikalarına yansımalarını nasıl gözlemliyoruz?
Tabi bu meselenin bir de e, Suriye ayağı var. E, aslında Irak Kürtleri içerisindeki kavganın da artık Türkiye'nin Talabani yönetimiyle olan kavgası, artık krizi, gerilimin de e, arka planında ki bir diğer önemli ayakta Suriye Kürtleri, yani Suriye Demokratik Güçleri.
Hı hı.
Şimdi Suriye Demokratik Güçleri Fırat'ın doğusunda Amerika ile birlikte bir ittifak içerisinde. Talabani yönetimi, özellikle Bafıl Talabani etkilidir ki seçim kampanyalarında sürekli K D P eleştiriyor ve çok ciddi bir şekilde satılmışlar, uşaklar vesaire bir hakaret kullanılacak, hakaret içine ifade kullanacak şekilde e, yükleniyor, seçim kampanyasını sürdürüyor. Suriye Demokratik Güçleriyle, daha doğrusu e, Y P G ile, P Y D ile çok e, yakın bir işbirliği içerisinde. Ve sürekli oraya gidiyor ve ciddi fiili, maddi, askeri destek veriliyor. Şimdi bu desteği Türkiye e, Taliban yönetimi, yani Süleymaniye merkezi yönetimi P K K'ye olan desteği olarak okuyor. Hı hı. Öyle değerlendiriyor. Bunun için de işte yaklaşık bir, bir yılı aşan süredir, hatta iki yıldır, öncesi de var da fiili olarak Süleymaniye yönetimine ciddi bir ambargo uyguluyor. Yani Türk Hava Yolları, yani Türkiye'deki uçaklarının Süleymaniye'ye kalkışına, e, seferini mesela yasakladı. Talabani ailesinin işte P K K ile e, Taliban yönetimi, Süleymaniye yönetimi P K K ile eş tutuluyor. Her türlü ekonomik, ticari, siyasi bir ambargo uygulanıyor. Onun gerekçesi de ağırlık gerekçesi P K K'ye destek, artı Suriye Kürtlerine destek. E, Suriye Kürtleri de kendi aslında yolunu bulmaya çalışıyor bir şekilde. Şöyle, işte bir tarafta Amerika ile yakın bir işbirliği var. E, bir tarafta da bu Orta Doğu'nun, yani yedi Ekim sonrası Orta Doğu'sundaki oluşan dengeleri bir şekilde kendi lehlerine çevirmeye çalışıyorlar. Daha doğrusu da ya fırsatı kullanmaya çalışıyorlar. Bunu nasıl yapacaklarını tabii ki e, sahadaki dengeler çok kaygan iklim. E, bir tarafta Şam yönetimiyle onlar da el altından, el altından da değil daha doğrusu direkt görüşmeye çalışıyor ki görüşülüyor da ama bir yol alınamıyor. Ya burada da işte Rusya devrede, e, işte yine İran devrede, e, Türkiye işte onların bu hamlesini görüp diğer gelişmelerle de ilintilendirerek Türkiye'de Şam'la bir yıldır dikkat ederseniz çok yoğun bir şekilde görüşmek istiyor Esad yönetimiyle. İşte orada bir ön alma arayışı esasında Şam'la bir şekilde ilişkilerini normalleştirerek ya da bir yeniden bir diplomatik kanalı açılarak bütün bu işte özellikle Kürt meselesi üzerinden meseleye dahil olmak çalış olmaya çalışıyor. Çünkü en son işte iktidar kanadının yetkilileri Bahçeli'de, Erdoğan'da işte dışarıdaki kavga, dışarıdaki çatışmalar Türk içeriye de sıçrayabilir korkusu, yaygarası bunun üzerinden koparılıyor. Yani ola ki e, çünkü Türkiye bu aralar en azından söylemsel bazda da olsa İsrail'e karşı bir şeyler söyleniyor ama tabii onun maddi bir gerçekliği yok. Ama olası bir e, daha gerilimi tırmanması halinde ya restleşmenin başlaması halinde işte kendisine karşı Kürt kartının oynanacağını, Suriye'de bir fiili bir yapılanmaya e, gidileceği korkusu var Türkiye'de.
Hı hı.
Tabii yine bir başka bir ülkedeki başka bir hareketi Türkiye kendisi açısından e, tehdit olarak algılıyor. Tabii bu da e, bir garip mantık. Uzun zamandır öyle. Yani siz e, bütün bunlar tabii Suriye sahasında oluyor.
Hı hı.
Dikkat ederseniz ama Türkiye Suriye sahasında bir fiili olarak var. Üç farklı bölgeyi kontrol ediyor.
Hı hı.
Daha doğrusu birleştirdikleri için artık iki farklı bölgeyi kontrol ediliyor. Geniş bir e, yani Suriye sınırının neredeyse yarısından fazlasını, neredeyse de yarısından fazla yüzde altmışlık kısmını Türkiye kontrol ediyor.
Hı hı.
Buna rağmen ama oradaki herhangi bir oluşumu, e, Kürtlerin bir e, statü kazanımını, bir e, hareketini bir tehdit olarak algılıyor. Öyle kodlanmış durumda. Bunun için de canhıraş bir şekilde ısrarla Esad'la görüşmek istiyorlar. Tabii bunu yaparken de Esad Şam yönetimi şartları var ve onlar yerine getirilmiyor. Yani böyle bir aslında herkesin kendi oyununu oynamaya çalıştığı, oyun kuramayanların da kurulan oyunu bozmaya çalıştığı bir kaotik denklem söz konusu.
Hı hı.
İşte o programın başında da söylediğimiz taşlar yerinden oynadı, oynatıldı. Çünkü Ortadoğu'da bir taş yerinden kaldırırsanız kırk taşı birden harekete geçirmiş oluyorsunuz. Ee, çok sorunlar, çok aktörlü, çok faktörlü bir Ortadoğu, bir krizler, krizler silsilesinden bahsediyoruz.
Evet.
E, haliyle öyle olunca da e, nereye dokunsanız aslında birçok yere birden dokunmuş oluyorsunuz.
Hı hı.
Şu anda bütün e, yani Suriye sahasında da, Irak sahasında da yaşananlar bu.
Teşekkür ederim cevaplarınız için.
Ben teşekkür ettim. İyi yayınlar.
Sağ olun. BirGün T V yayınında BirGün yayın koordinatörü İbrahim Varlı ile birlikte Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nde gelen seçimleri ve bunun bölgeye olacak etkilerini konuştuk. Bir başka yayında görüşmek üzere.